Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha olgunlaşmamış şöyle narlar yiyeceğiz. Şöyle içi böyle.
Peki görünmüyor.
Peki görünmüyor harbiden de. Bir de bundan iki tane var.
Evet.
<laughs> İkincisi de burada.
Hazır mısınız?
Evet. Bekle dur.
Nasıl?
Çok mu kötü? Puh, Allah belanı versin.
Yiyorum.
Kabuğu geldi.
Abi çok iyi. Çok iyi.
Oğlum kabuğu geldi lan. Yumurtası değil, kabuğu geldi amına. Hah, yumurtası.
Arkadaşlar ben beğendim. Çok güzel.
Ne?
Bakın. Böyle.
Ya arkadaşlar bana ikide bir kabuk gelip duruyor ya.
Sen bir de beni gör.
Tartılmış şeyden al.
Arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor?
İyi geçiyorsa güzel. Bizimki de iyi geçiyor.
Maalesef.
Hatta
Şöyle şeker olsun diye.
Siz beğendikçe daha çok videolar gelecek. Abone oldukça canlı yayınlar gelecek ama 50 abone de gelecek.
Arkadaşlar belki yarın video çekebiliriz.
Bilmiyorum yani.
Bak.
Videoları benim olduğum günlerde çekiyoruz. Ya da abisi çekiyor.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin. Bu videonun devamı gelecek ama bunların dışında başka videolar da çekebiliriz. Arkadaşlar
Eğer videonun devamının yayınlanmasını istiyorsanız, yani bu büyük video yarısı.
Diğer videoda ağaç yalayacağız.
Evet.
Söz veriyoruz.
Bir de şuradaki dikenli ağacı.
Tabii ailemizden uzakta.
Ha?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz.
Buldum video.
Kıymetli kalın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.